Merhaba arkadaşlar, Yazılı Havuzu kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda BİYOLOJİ dersi 10. sınıf 2. dönem 2. yazılı sorularını çözeceğiz. Yazılımızı test olarak hazırladık ve sorularımızı Yayın Denizi Pro'dan aldık. Bu yazılımızın PDF'i açıklama kısmında mevcut. Önce kendiniz çözüp daha sonrasında kanaldan çözümü izleyerek sınavdan rahatlıkla 100 alabilirsiniz. Haydi gelin başlayalım. Birinci soruda bize demiş ki bir hücrenin bölünmeye başlamasından itibaren onu takip eden diğer hücre bölünmesine kadar geçen zaman aralığına hücre döngüsü denir. Bitki hücrelerinin hücre döngüsünün en uzun süren evresinde aşağıda verilen olaylardan hangisi gerçekleşmez? Yani interfazı diyor bize. ATP üretimi artar. Metabolizma kontrolü için enzimlerin sentezlenmesi gerekiyor ve artış sağlanacaktır. Ribozom, mitokondri ve sentrozom gibi organellerin sayısının artması. Sentrozomu gördüm, ben de bir ışık çaktı. Nedir bu? Sentrozom bitki hücrelerinde bulunmaz. Bu durumda sayısı da artamaz. Hücre hacminin artmasını beklerim. RNA ve protein sentezi artacaktır. Bu yüzden doğru cevap C seçeneğidir. Geldik ikinci sorumuza. Aşağıda mayoz geçiren bir hücrede gözlenen olaylardan bazıları numaralandırılarak şematize edilmiştir. Buna göre numaralandırılmış evrelerden hangisi mayoz 2'ye ait değildir demiş. Şimdi baktım kardeşler birbirinden ayrılmış. Ne bu? Anafaz 2'nin mayoz 2'si. Doğru. Baktım kromozomlarım yan yana ekvatoral düzlemde dizilmiş. Metafaz 2 evresi dedim. Yani bir mayoz 2'dir. Burada bakın kromozomlar görünür halde profaz 2. 4'e geldim. Kardeşler birbirinden ayrılmış ve hücre zarı tekrardan oluşmuş. Yani bu telofaz 2 evresidir. 5 numaraya geldiğimizde ise bakın homolog kromozomlar rastgele dizilmiş ve birbirinden uzaklaşmışlar. Yani anafaz 1'dir. Yani mayoz 1 evresi olacağından dolayı doğru cevap E seçeneğidir. Evet, geldik 3. sorumuza. Turp bitkisinin kökü uzun ya da yuvarlak, çiçek rengi ise kırmızı, mor ya da beyaz olabilir demiş. Uzun kök şekli yuvarlak kök şekline, kırmızı ve beyaz çiçek rengi alelleri ise eksik baskınmış. Yani KB şeklinde göstereceğim. İki karakterden de var. Şimdi buna göre heterozigot uzun köklü ve mor çiçekli. Bakın kırmızı ve beyaz eksik baskın olduğu için bu özellik mora işarettir. Heterozigot uzun köklü dedi bana. Yazalım. Büyük U küçük U. Mor çiçeği nasıl gösteriyordum? KB şeklinde. Sonra yuvarlak köklü yuvarlak olabilmem için benim çekinik karaktere sahip olmam gerekiyor. Ve kırmızı olacakmışım. Büyük K büyük K. Şimdi çaprazlamamı istiyor benden.
Hadi her karakter kendi içerisinde çaprazlanır. Öncelikle kök yapısını çaprazladım. Büyük U, küçük U, büyük U, küçük U, küçük U, küçük U. Tamam mıyız? Benden ne istiyordu zaten? Bakın yuvarlak köklü. Peki yuvarlak kök neresi? Şurası değil mi? Çekinik olanlar. Kaç ihtimal var? 1, 2, 3, 4. 4 ihtimalden 2 tanesi yani 1 bölü 2 oldu. Şimdi benden morla kırmızıyı çaprazlamamı istedi. Çaprazlıyorsun. KK, KB ve KB şeklinde geldi. Mor çiçek dediği şurası mı? Yine bakın 4 ihtimalden 2 tanesi yani 1 bölü 2 mi? O zaman farklı karakterler ne yapılıyordu? Çarpılıyordu. Ben de hemen çarpıyorum ve 1 bölü 4 buldum. Doğru cevabı. Evet arkadaşlar geldik dördüncü sorumuza. AB Rh negatif kan grubuna sahip bir kadın için aşağıdaki ifadelerden hangisi doğrudur? AB ise eğer bu. Al yuvar zarında A ve B antijeni, plazmasında antikor var mı? Antikor olsaydı eğer A ya da B ile birleşip çökelme yapardı. Şimdi kan plazmasında A ve B antikoru bulunur gitti. Bu kimdir? Sıfır kan grubu. Al yuvar zarında RH antijeni bulunur demiş. Bakın adam negatif. Hiç antijen bulunur mu? RH pozitif kan grubuna sahip çocuğu olamaz. Kocası belki de nedir? RH pozitif kan grubuna sahip çocuğu olabilir. Doğacak çocuklarında kan uyuşmazlığı gözlenmez. Eğer eşi RH pozitifse kan uyuşmazlığı gözlenir. 0 RH negatif kan grubuna sahip çocuğu olamaz. Doğru. Çünkü aleli A ve B hiçbirinden sıfır kan grubunu oluşturabilecek bir ihtimal gelmez. Bu yüzden doğru cevap E seçeneğidir. Evet. Gelelim 5. sorumuza. Bakın bu bir soy ağacı ve soy ağacı sorularını çözerken tek tek denemelisin. Şimdi demiş ki soy ağacında belirli bir özelliği fenotipinde gösteren bireylerin içi taralı. Tamam mı? Buna göre kalıtım nasıl gerçekleşir diyor. Şimdi X'e bağlı baskın dediğinde sen baskın sorularını önce taralı olmayanlardan başlarsın. X dediği için de gonozom ifadesi kullanırım. Hemen öncelikle bakın hepsini yerleştiriyorum. Şimdi buraya geldim. Bakın bir X annesinden alır. Annesi X büyük R küçük R'dir ama diğerini babasından alacak ve babası sadece baskın karakter taşıyor. O yüzden bu olmadı. Hemen siliyoruz. Bakın tek tek deniyorum. Hızlıca silelim. Hop.
Geldik otozomal çekinik sorusuna. Şimdi otozomal çekinik sorularında da taralı bireylerden başlanır. Bakın yazdığım zaman iki bireyim de taralı ama çocuğum sağlıklı, böyle bir şey söz konusu olabilir mi? Hemen sildik bakın. Silemedik, karaladık ama olsun. Sonra 3'e geldiğim X'e bağlı çekinik. Hemen yerleştiriyorum. Bakın çekinik sorularının önce taralılardan başlanır. Ve yine ne dikkatimi çekti? Bu kız çocuğu. Annesinden ve babasından da küçük R gelir. Ama bu taralı mı? Değil. Yine gitti. Sonuncusuna bakalım birlikte. Otozomal baskın. Yine otozomal sorularında taralı olmayanlardan başlarsın. Bakın X yazmadım çünkü eşey karakterinde taşınmıyor. Şimdi kontrol ediyorum. İki küçük A var. Birini babadan aldı. Diğerini anneden, annesine baskın özellik var. Burayı saldı. Şimdi buradayım. Birini annemden aldım. Diğerini babamdan alacağım. Baskın özelliğim var. Buraya geldim. İki küçük A var. Birini babasından, diğerini annesinden alır. Ve diğerlerinde hastalık genini de koydum. Oldu mu? Oldu bakın. Lütfen bu sorularda tek tek denemeyi ihmal etmeyelim. Şimdi gelelim 6. sorumuza. Bakın bize burada bir tanımlamalar verilmiş. Bunları kavramlarla eşleştirmemi istiyor. Belirli bir çevrede yaşayan tüm canlı ve cansızların oluşturduğu birliktelik nedir bakın? Ekosistemdir. Kendine özgü iklim özelliklerine sahip büyük ölçekli kara ya da su ekosistemlerine biyom denir. Belirli bir alanda uyum içinde yaşayan popülasyonların oluşturduğu topluluk ise komünitedir. Nereden anladım? Çünkü birden fazla popülasyon olduğunu söylüyor. Bu yüzden doğru cevabımız C seçeneğinde verilmiş. Evet arkadaşlar, 7. sorumuza devam edelim. Ekosistemlerde madde ve enerji akışı ile ilgili olarak aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır dedi bize. Şimdi besin ağlarında birinci trofik düzeyde üreticiler yer alır. Bir besin ağı oluşturalım. Ot. Bunu çekirge yesin. Çekirgeyi kurbağa yesin. Kurbağayı da yılan yesin. Şimdi trofik düzey beslenme basamağını gösterir. Baktığımda ot üreticiler basamağında ve birinci trofik düzeyde yer alır. Doğru. Bir trofik düzeydeki enerjinin sadece %10'u bir sonraki basamağa aktarılır. Çünkü canlı bunu kendi metabolik faaliyetlerinde kullanır. İşte ısı olarak etrafa yayar. Kalan enerjinin %10'luk kısmı ne yapıyor? Aktarılıyor. Farklı trofik düzeylerdeki tüketiciler arasındaki karşılıklı av-avcı ilişkilerinde organizmaların büyüklüğü etkilidir. Çekirgeyi kurbağa, kurbağayı yılan yedi.
Etçiller besin ağlarının birincil ve ikincil trofik düzeyinde bulunmaz. Ot, çekirge bulunur. Bakın nedir? Ot birinci trofik, çekirge ikinci trofik düzey ki otçuldur. Kurbağa, yılan üçüncü ve dördüncü trofik düzeyde yer alır. Hem etçil hem otçul beslenen hayvanların selülozu sindirebilmesi dışkıyla kaybedilen enerji miktarını azaltır demiş. Bakın bu canlılar selülozu sindiremez ki. Bunun için uygun enzimi yoktur. Bu yüzden doğru cevabınız E seçeneği olacaktır. Hemen 8. sorumuza devam edelim. Canlıya ait hücre, doku ya da organların çok uzun yıllar boyunca saklanmasını sağlayan ortamlara gen bankası adı verilir. Bitki tohumlarının saklandığı gen bankalarına ise tohum bankası denir. Gen bankasında muhafaza edilen bitki tohumlarının canlılıkları 30 ila 100 yıl arasında korunur. Buna göre gen bankaları ile ilgili ifadelerinden hangisi doğrudur dedi. Şimdi biyolojik çeşitlilik kaynaklarının günümüzde ve gelecekte bitkisel araştırmanın kullanımına hazır bir şekilde saklanmasını sağlar, doğru. Tohum bankası sayesinde nesli tükenme altında olan birçok tür koruma altına alınmış olur. Saklandığı için değil mi, tekrardan onu elde edebilirim. Islah çalışmaları yapılarak daha dirençli bitkiler üretilebilir. Nedir? Değişen çevre koşullarına göre daha dayanıklı olmalarını sağlayacaktır. Bu yüzden doğru cevabınız E seçeneği olacak. Geldik 9'a. Şimdi kutup tilkisi, çöl tilkisi, nilüfer ve kaktüs verilmiş bana. Şimdi farklı bölgelerde yaşamaya uyum sağlamış bazı canlılara ait görseller verilmiştir diyor. Buna göre hangileri doğrudur dedi. Şimdi ekosistemdeki su miktarına bağlı olarak bitkilerin gelişen yaprak yüzeyleri genişlikleri farklılık gösterebilir. Kaktüs bakın diken şeklinde, burada ise yaprak ayısı nasıl geniş gözlemleyebiliyoruz. 2'ye geldik. Aynı cinse ait farklı türlerde yaşadıkları ortam koşullarına göre farklı morfolojik ve fizyolojik adaptasyonlar gözlenebilir. Bakıyorum kutup tilkisi, çöl tilkisi. Bakın kutup tilkisi beyaz renkli, çöl tilkisi kahverengi. Kutup tilkisinin birazcık kulakları küçük, çöl tilkisinin kocaman. Yani doğru oldu. Çöl tilkilerinde kulak kepçeleri ısı kaybını arttırırken kutup tilkilerini azaltarak vücut sıcaklığını dengelemeye yardımcı olur. Doğru cevap. O zaman aradığınız cevap E seçeneğinde bize verilmiş. Geldim 10. soruya. Bana ne verilmiş? Bakın böcek kapan bitkisi. Yukarıdaki şekilde verilen bitki türüyle ilgili olarak ifadelerinden hangileri doğrudur diyor. Şimdi böcek kapan bitkileri azotça fakir topraklarda yaşar ve ihtiyaç duyduğu azotu böcekten karşılar. O zaman ilk öncülümüz doğru oldu. Hem ototrof bitki kendi besini kendi üretebilir. Hem de heterotrof böceği ne yaptı? Sindirdi.
Doğru oldu değil mi? Yakaladıkları böceklerin proteinlerini hücre içinde parçalayarak amino asitlerini alırlar. Bakın böcek kapan bitkileri ne yapıyorlar? Vücutlarının dışarısına enzim gönderiyor. Böceği proteinlerini parçalıyor. Amino asit haline getirdikten sonra hücre içerisine alıyor. Bu yüzden bu öncül doğru olmadı. Cevabınız C seçeneğidir. Geldim 11. soruya. Yeryüzündeki su döngüsüyle ilgili olarak aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır dedi. Biyosferdeki suyun %97'si göller, nehirler ve yer altında bulunur demiş bize. Şimdi baktığımız zaman biz %97'lik kısmı nerede bulunur? Bakın okyanuslarda bulunur. O yüzden bu ifade doğru olmadı. Su canlıların terleme, solunum olayları yoluyla atmosfere geçer diyor. Baktım terleme ve solunum ne yaptı? Atmosfere gitti. Toprağa ulaşan suyun bir kısmı süzülerek yeraltı sularını oluşturur. Bakın. Yeryüzüne düşen su koşullara göre farklı yollar izler. Bakın kimisi toprak altına süzülebilir. Kimisi ne yapıyor? Bitkilere geçebiliyor. Buharlaşma ve yoğunlaşma gibi olaylar suyun yeryüzü ile atmosfer arasındaki hareketi sağlıyor. Bakın buharlaşarak atmosfere çıkmasını sağladı. Ne yaptı? Bakın yağışlarla tekrar yeryüzüne döndü. Bu sayede su sürekli bir döngü halinde ortamda kalmış oluyor. O zaman yanlış ifade A seçeneğinde bulunmaktadır. Evet. Geldim 12. soruma. Yukarıda verilen şemada bir ekosistemdeki canlılar arasındaki beslenme ilişkisi gösterilmiş. Buna göre ifadelerinden hangisi yanlıştır diyor. K canlısı fotoototroftur demiş bize. Şimdi bakıyorum K canlısı ne? Bitki. Nereden anladım? Çünkü L canlısı da yemiş, R canlısı da yemiş değil mi? Ve bunlar fotosentez yani ışık enerjisini kullanarak ihtiyaç duyulan besini sağlıyordu. L ve R canlıları selülozu sindirebilir demiş. Şimdi bakın L otçul, R otçul. Evet otçullar ama bunlar memeli canlılar ya da memeli canlılar olduğu için daha doğrusu nedir? Selülozu sindirebilecek uygun besin, daha doğrusu uygun enzim bulunmadığı için bu ifade doğru olmadı. T canlısının faaliyetindeki artış, hadi arttıralım. K canlısının gelişimini etkiler demiş bize. Bakın T canlısı burada nedir? Ayrıştırıcı. Bunun sayısının artması K canlısına geçecek inorganik madde miktarını arttıracağı için etkiler. N canlısı etçildir demiş. Bakın son tüketici etçildir. M canlısı ikinci dereceli tüketicidir demiş.
Bakın K ne yaptı? Birincil tüketici, M ikincil tüketici, N ise üçüncül tüketici. Yani son E seçeneğimiz de doğrudur. Bu yüzden aradığın cevap B seçeneğinde bana verilmiş bakın. Gelelim 13. sorumuza. Şimdi bize ne verilmiş burada? Bir azot döngüsü verilmiş. Buna göre numaralandırılmış olaylar ve bu olayları gerçekleştiren canlılarla ilgili aşağıdaki ifadelerin hangisi yanlıştır diye soruyor. Şimdi bakıyorum. Bir numaralı olay denitrifikasyondur. Baktığın zaman NO3'ü ne yapıyorum ben? Atmosferdeki azot haline getiriyorum. Bu olaya biz denitrifikasyon diyoruz ve topraktaki azot miktarını azaltırken atmosferdekini arttırır. Şimdi B'ye geldim. 2 numaralı olayı gerçekleştiren canlılar karayosunlar olabilir. 2 numaralı olay dediğimiz şey ne yapıyor? Bakın topraktaki azotu kullanıp protein sentezliyor. Sonuçta bu canlılar ne yapabiliyor? Fotosentez yaparak amino asit üretir ve buradan da protein sentezliyor olabilir. Doğru bir ifade. 3 numaralı olayı gerçekleştiren tüm canlılar prokaryottur demiş. Bakın azotlu organik atığı NH3'e çevirmiş. Burası mantar da olabilir, bakteri de olabilir. O zaman tüm canlılar prokaryot olmadı ki mantar nedir? Ökaryot hücre yapısına sahiptir. 4 ve 5 numaralı olayı gerçekleştiren canlıların tümü tek hücrelidir. Çünkü bunları nitrifikasyon bakterileri yapar ve bakterilerin tamamı tek hücrelidir. 4 ve 5 numaralı olaylarda inorganik madde oksidasyonu gözlenir. Bu ne demekti? Kemosentez. Çünkü bu canlılar nedir? Ototrof canlılar ama nasıl? Kemoototrof. O yüzden yanlış olan cevabınız C seçeneğinde bulunmaktadır. Hemen bir sonraki sorumuzla hızlı bir şekilde devam edelim sevgili arkadaşlar. Şimdi geldik, hızlı gittik, <laughs> 14. sorumuza. Yukarıdaki besin piramidinde verilen canlıların yağ dokularındaki zehirli madde birikimleri aşağıdaki grafiklerden hangisinde doğru verilmiştir? Bakın zehirli madde DDT diyebilir. Bu birikime baktığımda en son canlı da en fazladır çünkü. En son canlı her zaman bakın bunu kim yedi? Y. Buradaki zehirli madde Y'ye geçti. Y'nin de zehirlisi var. X'ten de geldi Z'ye aktarıldı. O yüzden hep bir üst basamağa aktarılan zehirli madde miktarı artacaktır. O zaman nasıl olmasını bekliyorum? T, Z, Y, X şeklinde değil mi? Bize de bu hangi seçenekte verilmiş bakın. T, Z, Y, X şeklinde Denizli seçeneğinde verilmiş doğru cevabımız.
Evet, 15. sorumuzla devam edelim. Şimdi yukarıdaki grafiklerde verilen değişimlerden hangilerinin gözlenmesi bir ekosistemdeki üretici canlı sayısının azalmasına neden olur diye bize sormuş. Otçul sayısı artarsa üretici canlılar neydi? Otlar. Otla beslenen canlı değil mi otçullar? Otçul sayısı artarsa o zaman ben üretici canlı sayısının azalmasını beklerim. Sonra topraktaki inorganik madde artarsa eğer üretici canlılar bunu kullanır ve sayılarının artmasına neden olur. Erozyon miktarı azalırsa, sonuçta erozyon verimli toprağın götürülmesi olayıydı değil mi? Bu durumda verimli toprak kalacağı için, çünkü erozyon miktarı azalmış, üretici canlıların artmasına neden olur. O zaman aradığım doğru cevap A seçeneğidir. Evet, geldik 16. sorumuza arkadaşlar. Nedir bakın? Ekosistemlerdeki karbon döngüsüyle ilgili olarak aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diye bize sordu. Karbonun ana kaynağı atmosferdeki karbondioksit gazıdır. Doğru. Fosil yakıt tüketiminin artması atmosferdeki karbondioksit miktarını arttırır değil mi? Açığa daha çok karbondioksit çıkar. Orman yangınlarının artması karbondioksit tüketimini arttırır demiş. Tüketimi değil, ne demeliydi? Üretimi ifadesini kullanacaktı. Oksijenli solunum sonucu atmosferdeki karbondioksit artar. Doğru. Hadi yapalım hemen. Glikozu ben oksijenle parçalarsam karbondioksit ve su oluştururum. Bakın arttı. Yer kürenin karbon kaynaklarından biri de kireç taşlarıdır. Bunların çözülmesi karbondioksit miktarını arttırır. O zaman doğru cevabımız bakın ne oldu? C seçeneği. Evet arkadaşlar, 17. sorumuza devam edelim. Aşağıdaki uygulamalardan hangisi toprak kirliliğini artırıcı yönde etki göstermez? Şimdi toprağın içinde bulunan bakterilerin yok edilmesi toprak kirliliğini arttırır. Çünkü bakteriler ne yapacaktı? Kirliliği azaltıcı yönde etki gösterebiliyorlardı. Sanayi atıklarının toprağa gömülerek ihmal edilmesi arttırır. Aşırı sulanması verimli toprağın gitmesine neden olacaktır, arttırır. Zirai üretimde modern tarım ilaçlarının kullanımının arttırılması yine toprak kirliliğini arttırır. Ama toprağın çapalanarak havalandırılması toprağa tohum ekildiğinde daha gür bir şekilde çıkmasını sağlar. Bu da toprak kirliliğiyle bir ilgisi yoktur. Bu yüzden doğru cevap E seçeneğidir. Evet arkadaşlar, geldik 18. sorumuza. Aşağıdaki görselleri verilen canlılar beslenme şekillerine göre ikili gruplandırıldığında hangisi yalnız kalır? At ne yer? Ot. O zaman nasıl bir canlı? Otçul. Aslan ne yer? Et. Nasıl bir canlı? Etçil. Boz ayı hem etçil hem de otçuldur.
Benim canlı arasında en şaşırdığım da budur bakın. Ceylan'a geldik. Otçul, kızıl şahin, etçil. O zaman gruplandırdığımda kim dışarıda kaldı? Bozayı. Evet arkadaşlar, geldik 19. sorumuza. Şimdi bir ekosistemdeki enerji akışını gösteren yukarıdaki şema ile ilgili olarak aşağıdaki ifadelerden hangisi söylenemez demiş. 4 numaralı canlıların tümü tek hücreli ve prokaryottur demiş. Şimdi 4 numaralı canlıya bakıyorum. Bu kim? Biraz şeklimizi açalım. Ayrıştırıcı. Peki kimler ayrıştırıcı olabiliyordu? Ya bakteriler ya da mantarlar değil mi? Bu durumda mantarlar prokaryot değil ki ökaryottur. Yanlışı bulduk. 1 numaralı canlı fotoototroftur demiş. Bakıyorum güneş enerjisini kullanmış. O zaman nedir bakın? Güneş enerjisi de besin sentezlediği için bu ifade doğru oldu. 3 numaralı canlılara aktarılan enerji miktarı, 2 numaralı canlılara aktarılan enerji miktarı 3 numaralı canlılara aktarılandan fazladır. Doğru. Çünkü bakın hep bir ne yapıyorduk? %10'unu kaybederek bir üst basamağa aktarıldığından dolayı bu ifade doğrudur. 3 numaralı canlılarda selüloz sindirimi gerçekleşmez. Çünkü selülaz enzimi bulunmazdı. 4 numaralı canlıların faaliyetlerindeki artış ekosistemdeki inorganik madde miktarını arttırır. Çünkü bu adam ne yapıyordu zaten? Organik atıkları ayrıştırıp inorganiğe dönüştürüyor ki bitki kullanabilsin. Bu durumda doğru cevap A seçeneğidir. Şimdi canlıların dış görünüşlerinin ya da iç yapılarının birçok materyalin üretiminde model olarak kullanılmasına biyobenzetim denir. Buna göre örneklerinden hangileri biyobenzetim olarak kabul edilir? Kutup ayısı ısı tutucu elbise. Bakın vücutlarının o ısı kaybetmemek için yağ depolamaları falan nedir? Isı tutucu elbise üretimi için modeldir. Yarasa radar. Geceleri ne yapıyor? Gece görüşüne sahip. Odonato dediğimiz şey bizim aslında helikopter böceğimizdir. Bakın ona helikopterlere benzetilmiş. Zaten nasıl bir yapısı var? Şu upuzun şeyleri var. Kanatları şu şekilde. Değil mi? O zaman doğru cevap E seçeneği olacaktır. Evet arkadaşlar, yazılımızın sonuna geldik. Videomuzu beğenip kanalımıza lütfen abone olmayı unutmayın. Başarılar dilerim.